Sana koca buldum.
Gerçekten. Yakışıklı mı?
Erkeğin güzeli çirkini olmaz. Efendisi olur, iti kopuğu olur.
Hastayı kaybetmek üzereyiz. Yeni bir beyne ihtiyacımız var. Beyin ne kadar? Erkek beyni 5000, kadın beyni 200 dolar. Erkek neden bu kadar pahalı? Çünkü erkeklerde beyin nadir bulunur.
Benim babam bir polis.
Aa, olamaz.
Evet öyle. Polis ve senin cezanı kesecek.
Aa, küçük kız, gerçekten üzgünüm.
Şeker ister misin?
Hayır.
Şeker ister misin? Al, al ve sen de Allah
Artık bundan sonra ben senin gankanım. Anladın mı? Bana bundan sonra ganka diyeceksin. Ganka!
Kanka değiliz biz. Kanka deme bana. Alacağım seni. Evleneceğiz.
Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdada. Maşallah Allah'ım verdiğin güzelliğe hamdolsun.
Kara kara gözlerin, yere değer dizlerin. Akşama bize geldi, emanet görsün gözlerin.
Sen balık köpeği gözünü gördün. Bugün beni istemeye geliyorlar. Milletin yanında abuk sabuk konuşursan Allah canımı alsın, kırarım o kafanı bak. <laughs> Yok kızım, sen yeter ki evlen ya. Seni bir sağ salim baş göz edelim. Allah canımı alsın ağzımı açarsan bak.
Maviler sensin. Maviler sensin. Hayırdır? Arkamdan konuşuyor musun sen? Tamam, gel yüzüme söyle o zaman.
Bahçede var kabak. Gel senle yemek yapak. Yetmezse senden alak. Au!
Deprem var, eve girmeyin. Virüs var, dışarı çıkmayın. Hayırlısıyla bir sağ salim öleydik.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Aa, anne tarifte yağı kızdırın diyor. Bir saattir küfrediyorum, hiç kızmadı.
Anne, McDonald's'a gidebilir miyiz? Aa, tabii ki tatlım. Hadi hazırlan gidelim. Anne, McDonald's'a gidebilir miyiz? Ne alaka ya? Ev yemek dolu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen Allah'a inanıyor musun?
<laughs> Tabii ki de hayır.
Seni kim doğurdu? Seni kim doğurdu?
Anne.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi doğurdu.
Bir dakika, tamam. Onu kim yarattı?
Allah.
Vereho vereho.
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Allah bilir.
Geçen gün doktora gittim, kalbimde sen varmışsın. Ha bu arada röntgende de çok tatlı çıkmışsın.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Çocuklar korona var, korona var. Birbirinizin lollipopusunu da ya. Annesileri. Bu çocuklar birbirlerinin lollipopusunu yalar. Yalamak istediğiniz
Etiketle.
Kanka sakız mı çiğniyorsun? Bana da versene bir tane. Ayıpsın kanka. Sakız çiğniyorsun ve bana vermiyorsun. Sonuncuyu yuttum kanka.
Anne ne var? Anne beni rahatsız etme artık ya. Bu evden gitmek istiyorum artık. Haklıydın anne. Annemin evine gitmek istiyorum. Annemi kaybetmek istemiyorum Allah'ım. Eğer annem burada olsaydı benim için her şeyi yapardı.
Aynadaki yüzünün karşılığı benim.
Aynadaki yüzüne sıçayım.